yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Elazığ'da SAZ'DAN, SES'TEN, GÖNÜLDEN konseri düzenlendi.
Elazığ Kürsübaşı Topluluğu Müdürlüğü periyodik olarak düzenlediği konserlerine ve etkinliklerine devam ediyor.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesilleri yetiştiren, yolumuzu aydınlatan, düşlerimizin peşinden gidebilmemiz için bize görünmez kanatlar armağan eden canımız, cananımız, sevgili öğretmenlerimiz, konserimizi sizlere ithaf ediyoruz.
Bu kapsamda yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu Müdürlüğü öğretmenlere özel SAZ'DAN, SES'TEN, GÖNÜLDEN konseriyle Elazığlılarla buluştu.
Elbet bir gün buluşacağız.
Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde topluluk keman sanatçısı Orhan Çimtay yönetiminde düzenlenen konserde öğretmenler için şarkılar seslendirildi.
Seyreyle güzel kudreti Mevlam neler eyler sene kurban.